Bugün insana üç şeyi öğretemeyiz. Bir tanesi istektir, bir tanesi cesarettir, bir tanesi de meraktır. Bu üçünü insan ancak kendisi öğrenebilir. Kimse ona öğretemez. En önemli şey duygusal zekada farkındalık. Çünkü bilsek de bilmesek de hepimizde birçok şey var. İnançlarımız var, iç konuşmalarımız var, yargılamalarımız var, korkularımız var, dürtülerimiz var. En güzel yol tabii ki anı yaşamak. Çünkü anda korku yok, anda düşünce yok. Anda sadece o andaki yaptığımız şeyin keyfi var. Yani başarısızlık tatmanız gerekiyor. Başarısızlık tattıktan sonra diğer başarısızlıklar o kadar da kötü gelmeyecektir size. Yani insanlar belli alışkanlıkları kazandıkları zaman o alışkanlık onları hem zaman kazandırır hem de beynimizin en sevmediği gereksiz enerjiyi harcamamızı engeller.
Bayramımız kutlu olsun, çocuklarınızın bayramı kutlu olsun.
Evet.
Siz hep yurt dışında yaşadığınız için yirmi üç Nisan anınızla ilgili bir anekdot dinleyemeyeceğiz sizden. Belki çocuklarınızın bir bayramı ile ilgili bir şey anlatırsınız.
Ben sunum hazırladım.
Ee,
Burada daha katkılı olsun diye güzel bir sunum hazırladım. Bilinçaltı ve duygusal zeka ile ilgili. Bence hem de buradan daha sonra YouTube'da bizi dinleyecek olan binler çocuğa ilham olmak için güzel bir sunum hazırladım. Ben daha daha değerli oldum.
çok teşekkürler hocam.
Daha değerli olduğunu düşünüyorum. Bir kere tekrardan şu Atatürk'ün aileme vermiş olduğu değerli soyadını tekrar burada anmak isterim. Çünkü benim soyadım Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra ikinci soyattır. Ve soyadımız da Atatürk vermiştir dedeme. O soyadı da ben e, mümkün olduğu kadar e, iyi bir şekilde temsil etmeye çalışıyorum. E, o yüzden benim için her Atatürk anış, her, her bayram e, duygusaldır. Genlerimizde var <laughs> doğal olaraktan. Asker çocuğuyuz. E, evet, bugün sunumumu e, güzel bir sunum hazırladım. Tam tamına yirmi üç slide. yirmi üç, yirmi üç dakika verdim.
Harikasınız. yirmi üç bayramda yirmi üç slide.
yirmi üç slide.
Ee, sizi dinliyoruz.
Ve içinde güzel bir, becerebilirsem güzel bir de video var. Ee, özellikle çocuklar için önemli bir video, anneler için özellikle. Onu da bakalım, e, öyle bir imkan varmış. Video paylaşım diye bir şey öğrendim. Onu da paylaşmak istiyorum. Burada çocuk yok herhalde. Ömer burada mı? Ömer'i görebiliyor muyuz? Ömer burada mı?
Ömer buradaydı az önce, ee, ama, e, biraz hareketli bir, e, çocuğumuz Ömer.
Gördüm. Tamam. Ömer'i de birazdan e, bugün Instagram'ıma koyacağım. E, ben kendim de yardım edeceğim ailece. Onun dışında sayfamda da şey yapacağım. Elimden geldiğince duyuracağım.
Çok teşekkür ederiz katkınızdan dolayı hocam.
yüzde doksana kadar gelmiş artık. Evet, artık yüzde yüzde gelir diye düşünüyorum ben.
Evet, çok küçük bir miktarı kaldı. Ee, o da hiç ödenmeyecek bir rakam değil. Ee, ona da ulaşmak için, e, biz elimizi uzatmak istedik.
Olur olur. Bu videoyu da yayarsak bence bu videoda daha da anlamlı olur. Bana izin verirsen ben o zaman paylaşayım sunumumu.
Tabii hocam. Hakan hocam, e, size şimdi hemen hostluk, e, vermiş olmalı.
Ben hostluğu verdim size hocam, buyurun.
Tamam. Şimdi şöyle bir şekilde kısa kısa bana verilen süre içinde Duygusal zeka dediğimiz bugün esasında çok önemli bir şey. Çünkü özellikle bugün ülkemizdeki bizi temsilen ve ileride inşallah emanet edeceğimiz çocuklarımız duygusal zeka konusunda ta ufak yaşlardan e, bilinçli olurlarsa toplum olarak da ileride daha güçlü oluruz. Bugün insana üç şeyi öğretemeyiz. Bir tanesi istektir, bir tanesi cesarettir, bir tanesi de meraktır. Bu üçünü insan ancak kendisi öğrenebilir. Kimse ona öğretemez. Bu bazı insanlar doğuştan şanslı, bazı insanlar da azimle bunları kazanabiliyor. O yüzden ben de en azından bu duygusal zeka dediğimiz kavramları çok kısa bir şekilde anlatacağım. Şimdi insan duygusal bir varlık. Duygularımızı alırsak e, çok etkili olamıyoruz. Yani ne insanları anlayabiliyoruz, ne insanlar bizi anlayabiliyor, ne insanları ikna edebiliyoruz, ne de insanları etkileyebiliyoruz. E, bunu birçok iletişim metoduyla esasında daha çok kelimelerle, sözcüklerle, beden dilimizde ve ses tonumuzda e, karşımızdaki insanlara ve bütün evrene verebiliyoruz. O yüzden de duygular çok önemli bir şey. O yüzden de duygusal zekası yüksek insanlar konuşma yaparken kalpten konuşurlar. Demin Hakan'ın yapmış olduğu muhteşem e, sunum gibi çok basit kelimeler ama o kadar güzel kalbini koyduk içine. Doğal olaraktan e, çok da hepimiz etkilendik. O yüzden kalpten yapılan konuşmayla mantıkla yapılan konuşma arasında çok büyük fark var. E, ama işte biliyorsunuz mantık korkuyu besliyor. E, duygular da kalbi besliyor. O yüzden işte insanlar çoğu zaman korkuyu, korkuyla etkilemeyi, insanları e, yönetmeyi tercih ediyorlar. Bu siyasette de böyle, e, okullarda da böyle, anne babalarda da böyle. Hep metod olaraktan korkuyu, korkuyu daha çok öne sürerekten e, çocuklarımızı veya işte kimi yönetiyorsak korkutaraktan onların bizim istediklerimizi yapmalarını sağlıyoruz. Şimdi çok güzel video. Şimdi bunu yaparken sanıyorum e, en baştan sen mi bu sesi paylaşmak için e, bir şey varmış ama buradan e, biliyor musun burada bir şey tuş varmış dediler bana ama
Hocam bir dakika, ben müdahale edeceğim şimdi. Bir saniye.
ha harika ya. Sen yap yardımcı olursan ha bir tek video başka video yok.
Bir saniye, ben çözeceğim onu. Açık olması lazım ama bir çalıştırın. Bakalım sesi gelecek mi?
Bakayım. Tamam.
Açtık o ciddi farkın.
Bu bilimsel bir şey. Bilimsel bir şey bu. O yüzden de e, çok yani bu tip çocukların daha sonra çok daha başarılı oldukları, yani dürtülerini kontrol eden çocukların ileride daha çok başarılı oldukları ortaya çıkmış. O yüzden yani çocukların bazı şeylerini geciktirdiğimiz zaman onları uzun vadede daha güçlü kişilik sahibi yapıyoruz. Şimdi insan en önemli şey duygusal zekada farkındalık. Çünkü bilsek de bilmesek de hepimizde birçok şey var. İnançlarımız var, iç konuşmalarımız var, yargılamalarımız var, korkularımız var, dürtülerimiz var, kişiliğimiz var, birçok şey var.
Temelde birçok kör noktamız var. Bunları ne kadar iyi tanırsak o kadar daha e, etkili olabiliyoruz. O yüzden de kişi öncelikle inanç ve değerlerini sorgulamalı. Daha sonra da nasıl şekilde kendisiyle konuşuyor, yani kendisi nasıl telkin ediyor, e, dürtülerine karşı ne yapıyor? Bunların üzerine ne kadar çok kontrolümüz olursa uzun vadede daha fazla duygusal durumlar çok daha güçlü olabiliyoruz. En güzel yol tabii ki anı yaşamak. Çünkü anda korku yok, anda düşünce yok. Anda sadece o andaki yaptığımız şeyin keyfi var. Şu anda mesela hep beraber şu anda sırf beni izliyorsanız muhtemelen e, çok daha e, keyif alıyorsunuzdur ama kafanızda başka sorunlar veya da e, düşünceler varsa doğal olarak aynı keyfi alamıyorsunuz. E, insanoğluna baktığımız zaman insanın temelde davranışını görüyoruz ve insanlar çoğu zaman biz davranışlarıyla yargılıyoruz. Yani her türlü insanı çok kısa zamanda yedi ile yirmi saniye içinde davranışlarına bakaraktan ona bir etiket veriyoruz. Ama esasında bir insanı tanımak o kadar kolay bir şey değil. Çünkü e, çok pardon. Çünkü o insanı e, tanımak için öncelikle inançlarını, değerlerini, birçok şeyini bilmemiz gerekiyor. E, onu da tanımak kolay olmuyor. Aynı şekilde nasıl dışarıdan tanımamız zor ise aynı şekilde kendimiz tanımamız da oldukça zaman alıyor. Bununla ilgili tavsiyem kişinin e, güvendiği insanlardan, ailesinden geri bildirim alması, e, zor koşullardaki tepkilerine bakması. Yani insanlar kolay zamanda hepimiz birbirimize benzeriz ama e, bir kriz anında, e, zor anda e, gerçek kişiliklerimiz daha net ortaya çıkar. E, o yüzden de kişinin bence belli durumlar kendini test etmesi lazım. Özellikle mesela biz e, satışta, eğitimlerde şeyi kullanırız. Gidin bizlerinden bir şey isteyin. E, ihtiyaç duymasanız da gidin pazarlık yapın gibi şey yaparaktan kişi e, bu konudaki kendinin e, ne kadar e, kontrollü, ne kadar cesaretli olduğunu çok daha rahat bir şekilde ölçebilir.
Haberi var, haberi var.
<laughs> Evet, çok güzel. Selamı da duymuş olduk. <laughs> Evet. Ee, şimdi bilinçaltından biraz bahsedeceğim. Tabii insanın yüzde seksen beş, yüzde doksanı bilinçaltı. Bu da biliyorsunuz gizli bir kutu. Ee, ama bizim e, davranışlarımızın arkasında e, tamamen bilinçaltımız var. Bir yerden bir ses geliyor Edibe ama bir yerden bir ses geliyor herhalde. Ve bilinçaltımızda şekillendiren inançlarımız. Şimdi en önemli şey insanı hayatta en çok etkileyen şey kendisi nasıl konuştuğu. Bunu e, anne babalar ufak yaşlarda çok yapıyorlar çocuklarına. İstemeden onları korumak amaçlı. Ama ileride e, birçok ürkek, çekingen, kendini doğru ifade edemeyen çocuk yaratmış oluyoruz. İşte yapamazsın, asla başaramazsın, şansın yok, E, kazanamazsın, işte Ahmet senden daha iyi, Mehmet senden daha başarılı gibi. Bunları bilmeden e, işte para kötüdür, e, zenginler kötüdür gibi şey yapıp parayla aramızı da bozuyoruz küçük yaşlardan. Sonuç bu ondan sonra insanlarla tahsilat eğitimleri veriyor Hakan. <laughs> Bu parayla ilgili insanların sorunu olduğu için <laughs> o sorunu para isteyip kendi paramızı isteyemiyoruz mesela. Bunu arkasında bizim annemizin, babamızın veya çevremizden duyduğumuz birçok telkin var. Tabi bu telkinleri çoğu zaman ciddiye aldığımız zaman bilinçaltımızda silinmeyecek yaralar oluşturuyorlar. Bakın şimdi çok enteresan bir egzersiz yapacağız. Hepiniz zeki insanlarsınız. Hepiniz okuma yazmanız var. Bir İngiliz üniversitesinin yaptığı bir araştırmaya göre şu anda ekrana gelen şeyi hepiniz çok kolay bir şekilde okuyacaksınız. Ama ilk başladığınız zaman sanki size Çince gibi gelecek, ekrana gelecek bir şey. Ama esas hepimiz okuyacağız. Tamam, bakalım okuyabiliyor musunuz hemen? Hemen okuyabiliyor musunuz? Değil mi? Mesela çok basit bunu okumak. Beyin neler yapabiliyor? Tuhaf görünse de sadece okumaya başlayın. İngiliz üniversitelerinin bir tanesi, devam edin. Harflerin hangi sırayla dizilmiş olduğunu önemi olmamak. Bakın hiç ben bunu bilmiyorum. Ve okuyorum. Baş ve son harf bildiğimiz zaman beynimiz gerisini okuyabiliyor. Problemsiz bir şekilde. Okuyabiliyorsunuz değil mi? Okuyamayan var mı aranızda? Güneş Hanım, okumak ister misiniz? Güneş Hanım okuyamıyor. Sesi mi yok? Ee, sesini. Okuyabilir misiniz rica etsem Güneş Hanım?
Tabii ki, tamam, okuyayım.
En baştan okuyun bence.
Müsait değildi tabii. İngiliz üniversitelerinin bir tanesi harflerin hangi e, sırayla dizilmiş olduğunun önemsiz olduğunu ortaya koydu. Bu arada tek önemli nokta ilk ve son harflerin doğru yerde olmasıdır.
Süper.
E,
Gerisi.
gerisi tamamen saçmalık olabilir ve sen yine de problemsiz okuyabilirsin. Bu harflerin harf olarak okuduğumuzdan, orayı okuyamadım, ve okumadığımızdan ve kelimeleri bütün olarak algılamadığımızdan kaynaklanıyor.
Evet. Oku. Evet. Oku, okumadığımızda evet. Kelimeleri. Kelimeleri. Bırak. Ne kadar basit değil mi? Ne kadar basit.
Kaynaklanır.
Evet. Beyin bu kadar basit yani.
Evet, evet.
Yani bu kadar kelimeye gerek yokmuş yani. <laughs> Bu kadar basit bir şey. Ama ilk başta insan bir şaşırıyor. Ama beynimiz bu kadar enteresan bir varlık. Şimdi hep beraber hepimiz zekiyiz. Burada iyi çocuklar da var. Bunu yapalım hep beraber. Burada da çok enteresan bir e, bulmaca bu. E, bir kere üzerinden geçirmek şartıyla her çizgiye bir kere dokunup bütün çizgilere dokunmamız gerekiyor. Bu kolay bir şey değil tabii ki. E, vaktimiz de yok. Normalde on dakika veriyorum bunu yaparken ben insanlara. Ama burada amacımız yani insan beyninin yine sınırları içinde bunu çözememesi ama esasında çözümün çok basit olması. Onu da ben çok fazla sizi yormadan göstereceğim. Bakın böyle başlıyor. Hepimiz bunu biliyoruz.
Baktığımız zaman bir dakika. Şöyle kolay değil mi? Bakın bu da kolay, bu da kolay. Ha işte bundan sonra beynimiz bir şeyi anlamıyor. Ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyoruz. İşte bu dışarı çıkma hareketi çoğumuzun hayal edemediği bir şey. Bakın böyle ve bu şekilde bütün çizgilere dokunmuş olduk. Yani sadece bir yerde biraz daha yukarı çıkmamızı hayal edebilseydik bu dokuz tane çizgiye de dokunabilecektik ama çoğu insan bunu bulamıyor. Ee, işte beynimizin sınırları var. Biraz onun dışına çıktığımız zaman hayat çok kolay esasında. Evet, şimdi biraz korkulara gelelim. Ee, biliyorsunuz dünyada iki tane temel korku var. Bir tanesi yükseklik, bir tanesi de yüksek ses. Yükseklik derken sadece bunu bir yükseklik olarak almayın. Ee, mesela çok üst makamda olmak, e, üst pozisyonda olmak, e, çok şeylere sahip olmak gibi e, birçok şey olabilir. E, bunları kaybettiğimiz zaman e, çok büyük korkuya kapılıyoruz. Ama insanların esasında birçok korkusu var. Ama bu korkuların hiçbiri gerçek değil. Ama bunlar yüzünden hayatımızı çok sınırlıyoruz. Franklin Roosevelt demiş ki korkulacak tek şey vardır, o da korkunun kendisidir. Korkuyla ilgili tavsiyem şu, korkunun içinden geçeceksiniz. Neden korkuyorsunuz? Yapacaksınız. Yaptıktan sonra o korku ortadan kalkar. Evet. Evet, başarısızlık önemli bir şey. Bunu en güzel yapan Edison'dur. beş bin kere ampul denemiştir ee, ve en sonunda başarmıştır. Yani başarısızlık tatmanız gerekiyor. Başarısızlık tattıktan sonra diğer başarısızlıklar o kadar da kötü gelmeyecektir size. Biraz e, başarısızlıkla ilgili bir şey okuyacağım size. E, e, bu e, çok tavsiye ederim. Özellikle lise veya üniversite çağında çocuklarınız varsa Zengin Baba, Yoksul Baba. E, bu muhteşem bir kitaptır. Diyor ki okullardan genelde üç çeşit insan mezun olur. A grubu öğrenciler genellikle çok başarılı ve okulda derece alan çocuklardır. B grubu öğrenciler onlardan sonra gelirler ancak mezun olurlar. C grubu öğrenciler ise genellikle okullarda sınıfta kalarak ya da dersleri tekrar ederek geçerler. Ancak gerçek hayatta A grubu öğrenciler özel şirketlerde beyaz yaka işleri yaparken B grubu öğrencilerin en büyük ideali devlete, devlete kapak atmak olur. C grubu ise genellikle A grubunun yani beyaz yaka olduğu şirketlerde patron olur. Şimdi ne enteresan diyorsunuz ki yani nasıl başarısız olan bir çocuk diğerlerine geçiyor? Çok basit bir şey. Çünkü C grubu öğrencilerin kendi hayatlarında başarısız, başarısızlığa alışık olmaları nedeniyle daha kolay risk aldıkları ve hiç diğer hiç kimse onları işe almadığı için müteşebbis oldukları yönündedir. Hakan sen böyle mi oldun? <laughs> Kimse işe almadığı için kendi işini <laughs> Hakan da C'ymiş belki. <laughs> Evet. Şimdi bir şeyler öğreteceğim. Sonuna geliyor sunumun. Alışkanlıklar. Hani bugün bir insanı diğer insanla ayıran en önemli şey alışkanlıklardır. Mesela ben zaman yönetimi koçuyum. Ve hayatta yaptığım en doğru şey sürekli birçok yeni alışkanlık kazanmak suretiyle beynimdeki gereksiz enerjiyi kullanmıyorum. Ee, Edibe burada benim iyi bir öğrencimdir kendisi zaman yönetiminde. <laughs> e, bu işin sırrı alışkanlıktır. Çünkü alışkanlıkları biz yaptıktan sonra e, gerisi çok kolaydır. O alışkanlığı oluşturana kadar bir acı çekeriz. İnsanlar geleceklerine değil, alışkanlıklara karar verirler. Alışkanlıkları da geleceklerine. Yani insanlar belli alışkanlıkları kazandıkları zaman o alışkanlık onlara hem zaman kazandırır hem de beynimizin en sevmediği gereksiz enerjiyi harcamamızı engeller. O yüzden neyi sevmiyorsak spor, kitap okuma, e, ondan sonra yürüyüş, spor, e, ondan sonra ne bileyim ben e, birçok iyi alışkanlığımızı, sağlıklı yemekler yemek gibi bunları ilk başta acı çekeceğiz. Fakat sonra hayatımız sonuna kadar bunlara sahip olduğumuz için diğer insanlara göre hem daha başarılı hem daha sağlıklı olacağız. Evet, insan, çoğu burada çoğunuzun annesiniz, babasınız görüyorum. Dünyada en zor şey insanların ne istediklerine karar vermemeleridir. E, bu çok önemli bir sorun ve çoğu insan da bunun acısını çeker. E, bunu doğru bir şekilde analiz etmedikleri için de hayatları boyunca sevmedikleri, nefret ettikleri işlerde çalışmaya devam ederler. Ee, insanların ne istediklerini bulmaları için bugün birçok koçluk hizmeti veriyor. İnsanlar birçok koçluk hizmeti var alabileceğiniz. Tavsiyem üniversiteye başlamadan önce, bu konuda ben de yardımcı olurum, muhakkak bir kariyer koçuyla çalışmanızı tavsiye ederim. O, aynı şekilde okul seçimleri e, bir destek almanızı tavsiye ederim. Hayatı insanlar şöyle görüyor. Hep yukarı, öyle bir şey yok. Aslında aşağıdaki gibi, ikinci resimdeki gibi hayat böyledir. Hayatı aşağıdaki gibi görürseniz bu hayatta esasında e, bütün bu yolculuğun esasında insana keyif, mutluluk ve haz verdiğini, sürekli yükselen hayatta ise çok öyle mutluluk olmadığını, tam tersi mutsuzluk ve kötü bir son olduğunu anlarsınız. E, o yüzden de hayatı güzel yapan şey bizim her dakika için bu inişlerimizdir, çıkışlarımız gibi. Ve son slaytım da bu. Şimdi dünyada yapılan başarılarda e, şöyle bir araştırma yapılıyor. Kimler en başarılı oluyor? E, bununla ilgili insanlar dileyenler, yani bir şey dileyenler yüzde yetmiş e, dünyada. Fakat bu dileklerini arzuya çeviren yüzde on oluyor. Arzusunu umuda çeviren, yani yapacağına inanan, inanç geliyor orada sekiz oluyor. Umudu inanç dönüştüren altı oluyor. Bunu gerçekten yani azim ve çabayla sürdüren dört oluyor. Bunu plan yapıp bunu sürdürenler ise yüzde iki oluyor. Yani yeryüzüne baktığımız zaman ülkeden bağımsız yeryüzünde insanların sadece yüzde ikisi isteklerini elde edebiliyor. Bunun da arkasında çok ciddi bir plan yapma, hedef belirleme var. İşin zor kısmı.
Evet. Böyle bir de güzel sözüm var. Her başarılı insanın bir planı, her başarısız insanın da bir mazereti vardır diyorum ve ben bu şekilde sunumumu kapatıyorum. Beni, ta- beni takip etmek isterseniz Taner Özdeş olaraktan tüm mecralarda takip edebilirsiniz. Ben çok teşekkür ediyorum Hakan'a ve Edibe'ye bana bu şansı verdiği için, Ömer'e yardım etme şansım olduğu için. Umarım e, anlattıklarım herkese e, ilham ve faydası olur.